Çatışmasının kökeni bir asır öncesine dayanıyor. Sovyetler Birliği döneminde Stalin, Azerbaycan sınırları içinde bulunan Dağlık Karabağ'da bir Ermeni özerk bölgesi oluşturma kararı verdi ve farklı bölgelerden çok sayıda Ermeniyi buraya yerleştirdi. Sovyet Rusya'nın birçok yerde uyguladığı bu politika Azerbaycan ve Ermenistan arasında 1980'li yıllardan sonra pek çok soruna ve çatışmaya yol açtı. Azerbaycan'a ait Dağlık Karabağ toprakları Ermenistan güçleri tarafından hukuksuz bir şekilde işgal edildi. Karabağ toprakları Sovyetlerin dağılması akabinde bağımsızlıktan kazanan iki devlet arasında Dağlık Karabağ sorunu sıcak çatışmaya dönüştü. Ermenistan uyuşmaz tavrı ve anlaşmadan uzak talepleriyle bir sonuca ve çözüme ulaşılması bugüne kadar engellendi. Azerbaycanlı kardeşlerimiz ise sorunun çözümüne her zaman yapıcı yaklaştı. Fakat zarar gören taraf hep onlar oldu. 1991 yılından bu yana bölgede yapılan hiçbir anlaşmaya uymayan ve her görüşme sürecinde Azerbaycan'a ait topraklara saldırmaya ve hukuksuz işgaline devam eden Ermenistan 26 Şubat 1992'de Hocalı'da yakın tarihin en kanlı soykırımlarından birini gerçekleştirdi. Başlarında sonradan Ermenistan Devlet Başkanı seçilecek olan Serj Sarkisyan'ın bulunduğu Ermeni ordusu çoluk çocuk demeden en az 613 kişiyi katletti. O dönem yaptığı bir açıklamada Azerbaycan sivilleri vuramayacağınızı düşünüyordu. Onlar bunun böyle olmadığını gösterdik diyen Sarkisyan sivillere hedef aldıklarını açıkça itiraf etti. Ermenistan bugün de tavrını sürdürüyor ve sivillere yönelik çok sayıda füze saldırısı gerçekleştiriyor. Bu saldırının karşısında uluslararası toplumdan ise yine hiçbir ses çıkmıyor. Birleşmiş Milletler 1993 yılı sonunda kadar Ermenistan işgallerini kınayan 822, 853, 874 ve 884 sayılı kararları aldı. Ancak Ermenistan bu kararlarına hiçbirine uymadı. 12 Temmuz 2020 tarihinde ise Ermenistan bu defa Azerbaycan Tovuz bölgesine saldırdı. Saldırıda biri general, üçü de üst düzey rütbeli asker olmak üzere toplam 11 kişi şehit oldu. Azerbaycan bu saldırının sonrasında topraklarını savunmak için Ermenistan'ın işgalci güçlerine karşı operasyon başlattı. Bizler dünyanın sessiz kaldığı Ermenistan'ın bu haksız ve hukuksuz saldırılar karşısında Azerbaycanlı kardeşlerimizin destek olmaya devam edeceğiz. Dünyanın kamuoyunun tepkisizliğinden cesaret bulan Ermenistan hukuk tanımazlığını daha da arttırarak tüm uluslararası tahammülleri hiçe sayan saldırıları sivil yerleşim yerlerini vurarak devam ediyor. Bu saldırılar karşısında Azerbaycan devleti ve milletinin haklı davasında yanlarında olduğumuzu, Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarının her platformda destekçi ve savunucusu olacağımızı buradan bildirmek istiyoruz. Bütün tüm dünya ülkelerinin vicdan sahibi tüm insanları ve ülkemizde herkesi işgale ve zulme karşı verdikleri mücadelede kardeş Azerbaycan'ın yanında yer alacağız. Teşekkür ederim herkese geldiğiniz için.